Burada Poyraz ve arabaları var. Arabalar yarış pistindeki yerlerini almışlar. Yarışmak için sabırsızlıkla bekliyorlar değil mi Poyraz?
Evet.
Evet. Hmm, bu yoldan hepsi yarışacaklar. Burada da bitiş çizgileri var. Bitiş çizgisini en çok geçen araba kazanacak. Ah, kocayı da tribüne gelmiş. Yarışımızı seyrediyor değil mi Poyraz?
Evet.
Hadi bakalım arabalarımızı yarıştırmaya başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Hazırsan arabalarımızı yarıştırmaya başlayalım Poyraz.
Evet.
Hangi arabayı seçiyorsun?
Hı, yeşil.
Yeşil mi? Hmm, ben de bu mavi Lego arabasını seçiyorum. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Uuu, iki araba da geçti. Ama seninkisi daha ileriye gitti Poyraz. Senin araban kazandı. Ama bakalım en birinci hangi araba olacak? Hadi bakalım seçelim arabalarımızı yine. Ben gri arabayı seçtim.
Boldo.
Oo, Poyraz da bordo arabayı seçmiş. Hadi bakalım. Oo, aa, benimki yanlış yere gitti. Senin bordo araban daha ileride. Şimdi ben bu jipi seçtim. Hadi bakalım jip. Poyraz da siyah arabayı seçti. Hadi bakalım gönderelim. Oo, aa, benim arabam kaza yaptı Poyraz. Benim arabalarım hiç varış çizgisine varamıyor. Yarışı bitiremiyorlar. Bir de o zaman ben bu tankı deneyeceğim. Oo, Poyraz'ın attığı diğer araba da gitti. Ah, benim tankım yine varış çizgisini aşamadı. Hmm, bir de bu traktörü deneyeyim.
Ben de bunu deneyeyim.
Bakalım. Hadi bakalım. Bakalım bu gidebilecek mi? Aa, o da gidemedi. Poyraz'ın attığı bütün arabalar varış çizgisini geçiyor. Değil mi Poyraz?
Evet.
Sen çok güçlü arabaları seçebiliyorsun bence. Bakalım bu sefer de sarı yarış arabasını seçiyorum.
Ben de bunu kırmızı.
Tamam. Bir, iki, üç. Uuu, evet, bu sefer benim arabam bitiş çizgisini geçti. Süper. Bir de bu sarı arabayı seçiyorum. Oo, Poyraz. En ileride senin araban var. Aa, bu araba gitmedi Poyraz. Ne yapacağız? Bu araba hiç gitmedi. Hiç yarışı kazanamadım ben. O zaman şimdi bu mavi arabayı seçiyorum. Şu sarı arabayı önünden kaldıralım. Ben maviyi seçtim.
Ben de bu Thomas treni seçtim.
Aa, tren de mi yarışa katılmış?
Evet.
Hadi bakalım hangisi yenecek? Bir, iki, üç. Uhu, ikisi de bitiş çizgisini geçti. Ama tren devrildi Poyraz.
Ben şimdi bu arabayı alıyorum.
Ben de bunu alıyorum.
Evet, kepçe de katılmış yarışa. Bakalım nasıl hızlı gidecek. Uuu, evet, kepçe çok hızlı gitti Poyraz. Yarışı kazandı kepçe.
Ve kedi yarışı kazandı.
Evet, şimdi hangisini seçiyorsun?
Bunu.
Siyah arabayı mı seçtin? O zaman ben de bu çok güzel sarı yarış arabasını seçiyorum.
Evet.
Hadi o zaman bir, iki, üç. Oo, benim arabam yine yanlış yere gitti. Kaza yaptı Poyraz. Gene olmadı benimki. Bir de bu iş makinesini deneyeyim. Bakalım bu çok hızlı gidebilecek mi?
Bir beton insanı.
Evet, beton mikserini deniyorum. Sen de beyaz arabayı mı seçtin?
Evet.
Tamam, hadi o zaman.
Benim arabam yangın.
Uuu, ah, beton mikseri toz şeye çarptı, koca ayıya çarptı Poyraz. Az kalsın koca ayı eziliyordu. Oo, oo, senin de yanlış yere gitti araban. Ah, yarışacak çok az arabamız kaldı. Bak Poyraz. Bir, iki, üç, dört tane arabamız kaldı. Ben bu büyük olanı seçiyorum.
Ben de bunu seçiyorum.
Şuraya bastığımızda robot oluyor bu arabamız. Şoförü içinde saklı. Şimdi kapatalım. Şoförümüzü korumaya alalım. Arabamızı döndürelim.
Hı.
Ve bir, iki, üç. Huhu! En ileriye benim arabam gitti Poyraz. Ben kazandım. Süper. Evet, hangisini seçiyorsun? Yeşili mi?
Bu yeşil.
O zaman bu siyah araba da bana kaldı. Bakalım.
Benim arabam hem de bütün çizgiye doğru geldi.
Bir, iki, üç. Evet. Uhu! Evet, bu da bitiş çizgisini geçti. Poyraz, hadi bakalım mı? En ileriye hangi araba gitmiş? Hangisi birinci olmuş acaba?
Benim.
Hadi gel bir bakalım hangi arabamız birinci olmuş? Oo, arabalar her yere dağılmış Poyraz.
Evet.
Thomas tren kaza yapmıştı bak, yan yatmış. Bu arabalar bitiş çizgisini geçmişler ama en uzağa hangisi gitmiş? Oo, işte bu mavi araba birinci oldu Poyraz. Şoförü içinde saklı olan mavi arabamız birinci oldu.
Yeah! Benimki de
Evet, en uzağa bu araba gidebilmiş.
en uzağa bu araba gidebilmiş.
Evet, bu birinci, bu yeşil arabamız da ikinci oldu. Değil mi?
Evet.
Tebrik ediyoruz sizleri. Biz çok eğlendik değil mi?
Evet.
Bu yarışta.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.